Evet, yine hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Valorant! Ay ben niye öyle ben de deten oldum öyle amına koyayım.
Valorant'ta bir dakika, bir dakika, oyunun sesini kısam oğlum, oyunun sesi çok. Heh. Bugün Valorant oynuyoruz ve bu videoya 500 like gelirse Jett'le oynamaya devam, haydi bismillah.
<laughs>
Oo.
O zaman ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Gruptayım ben ama da kanki sen bilirsin.
Biz dördümüz gruptayız ya, sen bilirsin.
Özkan hadi at.
Kanka ben de dördünün içindeyim ya hani.
Ben neredeyim abi?
<laughs> Özkan yok
Ozan
Kim yok
abi.
neredesin lan? Oğlum Ozan neredesin?
ha?
Nerede?
Özkan yok. <laughs> Arda Talha Gamer aldı götü kalktı beyler.
Kameramıza... La kardeş kurtulduk ya vallahi. Bu arada yeni mouse aldım arkadaşlar. Dur bakalım gösterebilecek miyim?
Üf, Rival 300S.
Rival 300S bismillah.
Adam ev kirasına mouse aldı.
Tala Minecraft çıkken şey oynuyordu. Logitech G300S oynuyordu.
Aynen jitter click.
Hadi
Bu arada Talha'nın en sevdiği karakter arkadaşlar Medine yani Jet.
Medine Turizm hizmetinizde, hadi bakalım. Bu arada öğrenci 80 lira, haberiniz olsun.
<laughs> 80 lira mı? Nereye götürüyorsun? Avrupa'ya mı götürüyorsun amına?
Şey, virüsten dolayı tekli oturuyoruz, haberiniz olsun arkadaşlar.
<laughs> Üf.
Sık! Pezevenk.
Bu arada biz Ozan'la kardeşiz, haberin var mı? Hey Talha.
Var.
Aynen anlamından.
Gene deprem oldu.
Şu boğazımı yaptıracağım.
Canavar çıkardı amına.
Şu boğazımı yaptıracağım.
Beyler karşıda
Veste Global yazmış ismini ama.
Baban salak orospu çorabı.
Ya.
Tekim var benim.
Miraç'a ne oldu la?
Yum gözüne bakayım. Kaçtı kanka bu. Aha burada lan hepsi.
Heal lazım da bu yarrak nerede? Miraç amına koydum, neredesin?
Hayda.
düştü.
Neyse ben şunun şey orbunu alayım. Nerede? Oo, free orb.
Beyler oyunun sesini açacağım. Vallahi bir şey duymuyorum amına.
Force'layak mı?
Sedat Gil'in sesi gelmeyecek, kusura bakmayın çünkü oyuna odaklanmamız lazım. Baş.
Rüf?
Üf.
Sanki dereceyle geliyorsun.
Faceit mi bu?
He lan, doğru söylüyor.
Büyüdün ha.
Sesini kısam amına.
Gel bir daha dene şimdi.
Küm yok.
Bak tam burada bir. Sonra bir daha yapıp şu köşeye gideceksin tam üstüme. Bir. Helal lan sana.
Üf.
Ses.
A'yı Talha'ya bırakırız.
A short var, A short var Talha, haberin olsun.
Sessiz bıkı. Tamam, sessiz. Biri altımda.
Mid düştü.
Nereye?
Beyler A girdiler.
Evet.
Mi?
Mid öldü.
Lan siktir be. 105 vurdum, 105.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike yerleştirildi.
Bravo.
İçeriye flash açacağım. Bekle. Atamıyorum. Çok iyisin.
Bravo.
Helal lan size.
Bravo.
Çocuk adamın götü.
Oğlum bana atmayaydın lan ben.
Oğlum niye istedin o zaman?
Ben AP'yi veriyorum diye.
Oğlum AP leş gibi oynuyorum abi. Özkan birazdan sana vereceğim.
Oyna oyna. Fake movie hadi Tala.
Kanka flash atsana hele.
Dur. Bekle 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 attım.
Oo bir dakika rush bura.
B boş.
Bir de smoke attım onlara. Üf helal lan.
Spike burada.
Geldim.
Çok güzel. Seyircilere düştü. Çok iyisiniz böyle.
Bir tane daha var beyler. Raze var.
Nerede?
Biri sağımda duyuyorum bak. Biri sağımda.
A'da.
Ben kesiyorum bak Özkan, ben burayı kesiyorum.
Diğeri de middeymiş tam.
Orada orada.
Tamam gördüm onu, vuracağım. Bu da beni eğim koymuş.
Tamam Phoenix de Raze de A tarafı beyler.
Bir mermi.
Reis nerede?
A'da A'nın içinde.
Tala şorta.
<laughs>
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ola.
Eyvallah.
Helal olsun bu arada harbiden ha.
Eyvallah eyvallah baba.
Şurada şurada.
Oğlum gitmeseydi.
B'ye gidin, B'ye gidin, B'ye gidin.
40 vurdum.
Be ya adamlar.
<laughs> Ya Tala ne amına koyayım.
Çeveni 5.
Görüşürüz.
Mid'de iki tane mid var.
B kapı tarafı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum kapı vurdu ya. Bir tane B var
Şu ses.
Valla.
Tala, diğeri de midde. Kapı.
Helal Dragonlar hadi.
Sağdaki kapı. Aynen.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üf God spray.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak bunlar fake.
Helal.
Nereye attı o? Kapalı orası.
Garaja at.
Orası kapalı.
Bir de Tala'yı izleyin şimdi beyler.
Üf.
Ultim var.
Neyse ne.
Bak dilime diyorum oyuncu ya.
Eyvallah baba ya.
<laughs> Ne oluyor ama?
Tek tabanca.
Ne oluyor buna?
<laughs> Yemin ederim ciğerim patladı.
Helal.
Eyvallah dayım benim.
Batınca direkt oraya dönmüyorsun.
Şu Clash Master,
Sessiz tam.
Dönemedim ki oğlum. Tam dönüyordum öldü.
Clash Master.
B'ye doğru gidiyorlar. Vursana oğlum.
Son 30 saniye.
Bu?
Bela.
Kilitlendi lan sanki Amy.
Harbi ha, kitledin ha Tala, yoksa hile mi?
Bu ne lan bu?
Bundan da vekban yeme lan.
Orada oğlum çocuğun oynamasına karışmayın la.
Rekor mı?
Hela.
Herkesin hayatı kendine. Karışmayın.
Tamam mouse'u ver de oynasınlar ama.
Mouse'u veren mi gençler?
<laughs> Şunu söyleme dişim ağrıyor.
Ping ping ping. Nice. Gitme gitme.
Bravo. Bravo.
Görüyor musun mu?
Bravo.
Tala oraya bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum.
117 mid giriyor B'ye midden. Sage kendini can basmış olabilir.
Elimde.
Spike yerleştirildi.
Ay sikeyim bu ne ya?
Bir düşman kaldı.
Allah çatıdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
O da orada.
Surf yaptım.
E var hızlı.
Tek tabanca.
Tala.
Bunu da videoya koysana.
Burayı videoya koyacağım, görürsünüz.
Olur be, olur be.
Ne olduğunu görürsünüz.
Bir
Güzeldi güzeldi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
şey diyeyim mi? O adam AWP'ydi ya. E'yi içeriye bassan seni vuramaz be.
Olsun be. Gönüller bir olsun.
Yo yo siz kanka siz orayı görürsünüz. Yemin ederim bak.
Doğru alırım.
Tam kafadan.
Mid boş gözüküyor şu anda.
Orada.
Mid bir kişi var, vur onu.
Kimse yok şu an.
Okey.
Mal kendisini attı araba.
Görüş kısıtlanıyor.
Mal.
Görüş kısıtlanıyor.
Short var. A short var.
Tamam. Geri kaçtı.
Mid to B hadi. Go go go.
Ben Sedat.
Mid to B. Yeah, solda.
Burada.
Window 10 orada.
İki tane sol var.
Hadi bir piklersek alırız oğlum iki soldan birini en azından.
Hadi.
Kapıyı kapattı. Mermi azanı kırsanıza.
Ama hadi beyler, hadi beyler.
Geldim ben de.
Ananı sikeyim.
Öldü.
2 CT.
Bir düşman kaldı.
2 CT, bir sonuncu CT.
İki city mi?
Sonuncu CT.
Tamam.
Solunuzda. Çok iyisiniz beyler.
Düşman temizlendi.
Nice.
Ya 96 vurdum ona ha.
70 vurdum Reis'e.
Bir düşman kaldı.
Tamam sonuncuya 70 vurdum.
Evet aday.
Nerede?
B garajında, B garajında, B garajında.
Mid'deydi. Talaya bak.
Spike yerinde. Görüş kısıtlanıyor.
Yanda köpek kaka mı yapıyorsun Miraç?
O nasıl köpek amına.
Sanki Nihat'ın Çek Cumhuriyeti'ne attığı falso ama.
Oğlum Reis piçi bir şey atıyor.
Gir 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 gir.
Ben atacağım flash'ını amına.
Hadi A'ya girelim, A'ya girelim gel. Bravo.
Heal ver, heal ver artık.
Kuruyorum.
Öldüm ben, geldi.
Canlı full benden heal istiyor.
Gel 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 gel.
Adam şeyde orası ne? Long long long.
Çık vur. Çık vur.
Helal Tala.
Sedat solunda.
Görüş kısıtlanıyor.
Hop solda bir baiter gördüm.
Görüş kısıtlanıyor.
111 vurdum Reis'e. Beyt götünü siksin.
Helal. Aldı Tala'yla. Bir tane mid var.
Duydum.
O zaman beni izlemiyordun değil mi şey Özkan?
Yok.
Gel.
Hayır.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tam göz.
Ucuzcu.
Helalsin oğlum sen.
Yalnız sonuncu yalanı gördün mü?
Helal helal helal. Olsa da bunu mu yiyorlardı ama?
Bakayım ne yiyorlar.
Bunu.
Çiçek oğlum o. İlla bir şey mi yemeli lan insan?
Bu nasıl süs çiçeği la? Direkt şeyle saksıyla koymuşlar ama.
Dikkat edin.
Bir de be. İzle şimdi.
Hadi bir de vuralım. 3 pikle evlim vuralım.
1 2 3 pikle.
Short at, bir short.
Ya oğlum ben ne alaka bak 3 kişi oradayız.
Spike aldım.
Ya Miraç sen ne piç adamsın ya.
2 mid var beyler, 2
Aldın Tala, el sende.
Sessiz tamam.
mid.
Spike yerinde.
Hepsini ulti.
Hadi lan hepsini ulti.
İş kafada bitiyor.
Arka.
Sus.
Dikkat dikkat. Şifacı indi.
Ya siktir be.
Oh be.
O nasıl vurdu lan öyle?
İşte bu. R, R, bekle.
Bir XANTARES pik attım.
Solu kör ettim bak, sol bomboş.
Koş gir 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 gir. Spike aldım ben, devam et.
Geldi.
Spike aldım. Görüş kısıtlanıyor.
Arkamız bende.
39 vurdum bununla da.
Bir tane Heaven geliyor.
Biz niye aynı yerdeyiz lan?
Spike yerinde.
Amanim.
Hadi gel gir bakalım amına koydum.
Ben öleceğim Heaven'da, haberiniz olsun.
Ölme ha aslan.
Kelem kardeşim ayıp etsin. Double pick atak Allah.
Boş Heaven.
Allah ne ama hatta.
Allah'a mı atıyorsun lan piki?
Tövbe estağfurullah.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum. Benim evimi bozdunuz ya. Kim diyorsun lan?
Güzel sprey ha Vares.
Eyvallah eyvallah. Vares mi?
Yok var lan buna. Sen Tala bak.
He.
Adam solunda diyor.
Tala bak. Bak.
Ama benim sağımda.
Ağzı da var.
Heal ver kanki.
İşte bu ya, işte bu moruk ha, hadi.
Evet. Oğlum canım 100 lan 100 ne hile.
Ne yüzü oğlum 26.
Ne 26? 76.
Öldüm amına koyayım be.
Bak beni vurdu bak.
Miraç duvar kur, beni kaldır, duvar kur.
Al.
A girdim.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Miraç arka.
Arka. Ayakta kalan son oyuncu.
Vay ananı sikeyim, silah çekene kadar vurdu ya.
Vallahi iyiymişsiniz la.
Şşş, tamam
Al.
Beyler.
1v5 hadi.
Clutch.
1v3 bu arada.
1 ve 3 clutch hadi.
Göremeyeceksiniz.
Ha körün yok.
Yok ya.
Niye bitmiyor lan bunun ultisi?
Spike bende.
Harbi.
Bir düşman kaldı.
Bu.
Flash'ım var.
La yok oğlum ne flash ama.
Rasim yok, boş yapma amına koyayım.
<laughs> Gel bir de yarrağımı bütün flashları yedi amına.
Yavrum.
<laughs> Düşünsene Tala o dişinin boşluğuna.
Hala bak, ağzı da var. <laughs>
Burnunu yapam.
Ya öldüm ama.
Beyler Spike anasının amında.
Görüş kısıtlanıyor.
Adam B'den pushladı. Adam B'den pushluyor bu arada bildiğim.
Kim pushlu?
Birden fazla düşman.
Bak ya.
Yakıştı.
Vay ananı sikeyim ya.
Vallahi yanlışla vurdum lan. Q'm var, onu da at kapıya.
Bilmez la bunlar.
Q'yu da kapıya at.
Elin Ankara'sı bilmez amına.
Q kapıda.
Mitte mitte garajda.
Elle sana.
Helal.
Bu oyunun hakkı comeback, hadi beyler hadi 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 hadi.
Hadi hadi be, hadi beyler patitolar hadi.
Tamam Miraç tamam, al geri mouse'u.
Karşılarında beni bulacaklar.
Efendim?
Seni biz oynattık amına koyayım.
Efendim ne la efendim?
Söylemesek.
Teçhizat lazım.
Para mı var oğlum? İki kişinin kim atacak? Diyordum ha.
Değil Miraç Tala'ya atsın. Tala niye Miraç'a atıyor?
Tala bak. Ağzı da var.
Bak Spike bende kaldı. Spike'ı al Miraç Miraç Miraç.
Aha burnunu da yaptım.
Miraç Miraç.
Oğlum ben almıştım Spike'ı lan.
Kaşını da yapam. Ha.
Sen nasıl aldın?
Saçlarını da yapam.
Hızladım ama.
<laughs> Ağzına da verem o zaman.
Ha bu da benim kılıcım.
Rushlıyor galiba, dikkat.
At flash'ı.
Gel yakınlaş.
O şuraya geçti o zaman ya.
Yakınlaşın, içeriye flash atayım.
Solda duydum.
Atıyorum, attım.
Nasıl bu çocuk ya?
Solda.
Oyna oyna.
Sağda. Phoenix sağda.
Sağda bir solda bir hadi. Sağda bir solda bir hadi.
Öldü.
Aldınız oğlum helal.
Gir.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Vura vura benim vurdun.
Tamam tamam.
Anasını siktim ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir.
Ay amınıza koyayım ya.
Sessiz
Oğlum
Hadi 1v5
tamam.
bir çok baitle.
dala.
Çok baitlediniz bizi
Ne zaman geldi yalnız?
Savunucular kazandı.
ya. Evet arkadaşlar.
Motherfucker.
Neyse haydi koyayım haydi.